Sünnet düğünümüze şeref veren sevgili davetlilerimiz.
Hoş geldiniz.
Lütfen piste. Pist ağlıyor hadi. Kurtlarımızı dökelim lütfen.
Hazır mıyız? Hadi. Üç, dört.
Bu aralar sanki sana bir haller oldu. Tavırların çok değişti, bilmediğim bir şey mi var? Aklında ayrılık varsa bir ömür sevsen de yetmez seni sevmeye. Kolay mı benden kurtulmak, bilmediğim bir şey mi var? Aklında ayrılık varsa akıllı ol, senin aklını alırım. Benim olmazsa Allah dediğimi yaparım. Akıllı ol, senin aklını alırım.
Anam şuraya bak, sünnet düğünü yapılacak diye sevindik, kuruş para topladığımız yok. Bütün alaturaları aş sünnet düğünü yapılacak diye topluyor.
Ay bastı bacak para bırakmadı be.
Aa, aa. Ne çimdiklersin bacağımı be, bıraksana.
Ay kız Pembe.
Ha.
Bu yer cücesi bütün paraları topladı be, ne yapacağız?
Ne bileyim.
Oo, aa.
Selim fırla. Şu taraftaki paraları görmeden velet toplayalım onları.
Hadi toplayalım.
Şuralardan topla, dur. Dur.
Bırakın be, benim o paralar.
Ara! Isırdı be elimi bacaksız velet. Ver ulan şunu. Anam neymiş bu bacaksız? Anam anam babasını. Anam anam anam. Çocuğu lan. Of.
Ne? Ne vuruyorsun lan?
Aferin, aferin.
Ulan nasıl ısırdı elimi be? Ben sana gösteririm ama vallahi şimdi. Dur. Şşt. Bastı bacak, sünnet çocuğu. Ha bak bak. Ha, senin o fazlalığın var ya, ha bu kılıçla kesecekler gerçekten. Ha böyle, ha bak bak. Ha böyle kökten kesecekler o senin bununla. Bu, bununla kesecekler.
Anne o teyze diyor ki senin şeyini o kılıçla kesecekler.
Hanımefendi utanmıyor musun çocuğu korkutmaya?
Ay ne var canım, Allah Allah kesti sanki.
Olamaz.
Anam işte. İşte kaçırdık çocuğu lan. Bütün alaturalar bize kaldı, toplayın ulan. Selim! Koş ulan topla. Çabuk topla çabuk. Görüyor musun kaldı paralar bize, toplayın anam. Ver, ver, ver.
Al, al,
Al al Pembe al.
Ver.
Al Pepe al.
Merak etmeyin, adil olarak dağıtılacaktır bunlara. Üç size, beş bana.
Sevgili davetlilerimiz, sünneti yapacak olan fenli sünnetçimiz salonumuza gelmiş bulunmaktadır. Birazdan ham meyveyi dalından koparacağız. <laughs> Hediyelerinizi hazırlayın hadi bakalım. Çocuk nerede?
Çocuk.
Az önce buradaydı.
Yok.
E, nereye gitti? Emre, yavrum neredesin?
Kaçmış.
Kaçmış mı? Nasıl kaçar ya? İnsan hiç sünnetçiden kaçar mı kardeşim?
Hep bu kadının yüzünden. Çocuğu korkuttu.
Aa, benim annem.
Ulan başlarım senin çocuğuna da sana da. Gel lan buraya.
Bir dakika, ne yapıyorsun ya? Ya dur bir dakika ya.
Şikayetçiyim komiser bey bu kadından.
Esas ben şikayetçiyim komiserim. Gerçekten.
Sünnet düğünümüzü mahvettiler.
Biz şikayetçiyiz komiserim, saldırdılar bize.
Ya şikayetçiyiz komiserim ya. Bunların hiç müzisyene saygısı yok ha.
Ben de şikayetçiyim koç yumurtalarından komiserim. Pembeme saldırdılar. Saçını başını mahvettiler pembemin.
Susun! Susun! Ne olduysa teker teker anlatın bakayım.
Anlatayım komiserim.
Canım.
Şimdi bu yanımda görmüş olduğunuz sünnet düğünü için meyhanemizi kapattılar.
Ee?
Komiserim sünnet düğünü olurken bu kadın oğlumu korkuttu.
Hı hı.
Döner bıçağıyla kesecekler senin fazlalığını dedi. Oğlan da kaçtı.
Yapma ya. Doğru mu Pembe?
Şaka yaptım komiserim, ben şaka.
Oğlumu bulamadığımız için sünnetçi sünneti yapamadan gitti.
Misafirler de gitti. Onca masrafı boşuna yaptık.
Hmm. Zavallı oğlum. Korkudan kendini tuvalete kilitlemiş meğerse. Şikayetçiyiz bu kadından.
Pembe, delirdin mi sen? Yahu niye korkutup kaçırıyorsun zavallı Sabi Sübyan'ı be kadın?
Hı hı. Zavallı mı dedin komiserim? Abu Şavşak zavallı değil. Çocuk kılığına girmiş bir canavar anam bu. Kuruş alatura komadı yerde bize.
Pembe aklı be komiserim. Yerde ne kadar para varsa topladı bu şopar.
Ya bizim paralarımızı komiserim. Ay parayı almak için ellerimizi ısırdı bu canavar.
Ayaklarımızı tekme attı komiserim.
Her tarafımızı mıncırdı komiserim.
Anam, ben de çocuğu Sipali'den uzaklaştırmak için azıcık şakadan yani korkutayım istedim yani o kadar.
Tövbe tövbe. Yahu insan hiç çocukla çocuk olur mu? Bak senin yüzünden çocuk sünnet olamadı. Bu insanların yaptığı onca masraf boşa gitti.
Şş, aman be komiserim ama abarttın ha. Altı üstü musluğu kesilecek anam. Ben keserim. Beter tut anam şunu. Makas nerede?
Tamam Pembeciğim gel gel buraya. Gel.
Açın
Gel buraya otur.
Vallahi keseceğim
Yeter!
Yapmayın.
Siz benim başıma bela mısınız be?
Keseceğim komiserim vallahi yeter artık.
Beni.
Akşam akşam gene tansiyonumu çıkardınız. Defolun hadi. Hadi. Hadi.
Ay hayret bir şey
At
Buyurun komiserim.
ya.
bunları dışarı oğlum.
Başüstüne komiserim. Hadi.
Hayret komiserim.
Hadi.
Hadi.
Bize mi dedi?
Hadi dışarı.